Ramazan bayramınızı bir kez daha tebrik ediyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti teşkilatlarıyla çevrim içi bayramlaşma programında kontrollü normalleşme takvimine ilişkin önemli mesajlar verdi. Erdoğan, pazartesi gününden itibaren kontrollü normalleşme takviminin uygulanmaya başlanılacağını kaydetti.
Pazartesi gününden itibaren kontrollü normalleşme takvimimizi uygulamaya başlıyoruz. Bu konudaki detayları kabine toplantımızın ardından milletimizle paylaşacağız. Niyetimiz Mayıs ayı sonuna kadar nispeten ihtiyatlı hareket etmeyi sürdürmektir. Haziran ayıyla birlikte günlük hayatı daha da rahatlatacak şekilde tedbirleri önemli ölçüde gevşetmeyi planlıyoruz.
Erdoğan, aldığımız tedbirleri vatandaşımızın işine, aşına, ekmeğine zarar vermeyecek esneklikte uygulamaya özen gösteriyoruz dedi.
Aldığımız tedbirleri de vatandaşlarımızın işine, aşına, ekmeğine zarar vermeyecek esneklikte uygulamaya özen gösteriyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarına da değindi. Erdoğan, tüm dünya görmezden gelse bile İsrail'in zulmüne eyvallah etmeyeceğiz ifadesini kullandı.
Terör devleti İsrail'in zalimlikleri karşısında hem üzüntülü hem öfkeliyiz. Tüm dünya görmezden gelse bile İsrail'in zulmüne eyvallah etmeyeceğiz. Nitekim İsrail'in saldırılarının başladığı andan itibaren gerek liderler düzeyinde gerekse uluslararası kuruluşlar nezdinde yoğun bir diplomasi faaliyeti yürüttük.